Birler basamağı beş ve beşten büyük sayılar bir üst onluğa yuvarlanır. iki yüz on beş sayısı iki yüz yirmiye, iki yüz on altı sayısı iki yüz yirmiye, iki yüz on yedi sayısı iki yüz yirmiye, iki yüz on sekiz sayısı iki yüz yirmiye, iki yüz on dokuz sayısı iki yüz yirmiye yuvarlanır. Birler basamağı dört ve dörtten küçük olan sayılar ise bir alttaki onluğa yuvarlanır. Bunu da şöyle örneklerle gösterelim biz size. Örneğin dört yüz on dört sayısı dört yüz ona, dört yüz on üç sayısı dört yüz ona, dört yüz on iki sayısı dört yüz ona, dört yüz on bir sayısı dört yüz ona yuvarlanır.